İmam Kuşeyri Kuddise Sirruhu Risale-i Kuşeyriyesinde Beyazid-i Bestami'nin sülûke şeyhsiz devam etmenin tehlikesini beyan sadedinde üstadı olmayanın imamı şeytandır. Hani aramızda deriz ya halk arasında şeyh olmayanın şeyhi şeytandır. Beyazid-i Bestami Kuddise Sirruhu söyleyen zattır bunu. İmam Kuşeyri kitabında zikretmiştir bunu. Ha bu nedir? Yani kötü olan bazıları der ki ya niye böyle söylüyorsunuz? Yani sofi, herkesin sofi olması mı lazım? Zaten bu bu manada söylenmemiş ki. Herkesin sofi olması şart değil. Birazdan söyleyeceğiz. İman etmişse, Resulullah'a tabi olmuşsa. Buradan kasıt yani ben müritlik yapıyorum, ben Allah yolunda ilerliyorum, zikir ehliyim deyip kalbini nurlandırmak, manevi yolda yol kat etmek isteyen kişi mürşitsiz, rehbersiz yola çıkamaz. Şeytan gelir onu kandırır. Şeytan gelir ilah diye ona görünür. Şeytan gelir der ben senin üzerinden artık namazın mükellefiyetini kaldırdım. Çoklar olmuş böyle. Diyor artık namazın farziyeti, mükellefiyeti bizden kaldırılmıştır. Biz öyle bir makama gelmişiz. E şeytan gelmiş kendini kandırmış. Şeytan kendine mürşitlik yapmış. O yüzden diyor ki şeyh olmayanın şeyhi şeytandır. Yani bir mürid, tasavvuf yoluna giden bir müridin şeyhinin olması lazım. Yoksa bu yolda yürüyemez. Yine aynı manada Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruhu Hazretleri müride mürşit gerek. Bir kişi eğer müridse, sofilik yapmak istiyorsa ona mürşit gerek. Yoksa şeytan gelir ona mürşit olur demiştir. Cenab-ı Allah da Kur'an'da diyor ki وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ. Her kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse nuqayyid lehu şeytanen, ona bir şeytan musallat ederiz. Ve huve lehu karin. Artık o şeytan onun yakın dostudur. Hani bu şeyi de şey ararsak, ehlullah genellikle tasavvuf ehli, tarikat ehli zikirle çok meşgul olan, haşir neşir olan insanlardır. Dolayısıyla eğer bir kişi tasavvuf ehli değilse, Allah'ın zikrini terk etmişse, zikirle alakası yoksa Cenab-ı Allah onun içine diyor şeytanı ona musallat ederiz. Yani bir nevi şeyhsiz kişilere de Beyazid-i Bestami'nin dediği gibi şeyh olmayan şeyhi şeytan olur. Rabbül Alemin ayetle söylüyor. İbn Haldun takva, istikamet ve keşif biçiminde sıraladığı mücahede şekillerinden ilk ikisinde şeyhi gerekli görmezken keşif mücahedesi için zorunlu saymıştır. Yani bir insanda takva, istikamet ve keşif olur, olabilir. Takva için şeyh gerekli değil. Yani şeriatı biliyorsa, ayet ve hadisleri, sünneti biliyorsa bu adam İslam'ı yaşayabilir. Takvalı bir hayat yaşayabilir. Mürşide gerek yoktur. İstikamet, festakim kema umirt, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Emrine uyup yolunu biliyorsa, helal ve haramı biliyor, şeriat ölçüsünde gidiyorsa bunun içine şeyh gerekmeyebilir. Ama keşif şeklindeki mücahede ve çalışması varsa kişinin, o zaman ona mutlaka bir mürşid gereklidir.